1950'li yıllara baktığımız zaman bir kişinin beklenen yaşam süresi 50 ile 60 arasında değişiyor. Ama teknolojinin ilerlemesiyle beraber artık bir insanın en azından 80 yılı rahatlıkla yaşayabileceği öngörülüyor. Peki bizler bugün teknolojiyi saatlerimizde, telefonlarımızda taşırken bundan yararlanabilir miyiz? Bu hafta istedim ki YouTube videosunda özellikle taşınabilir teknolojiyle sağlığımızı daha iyi kılabilir miyiz onu görelim. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu video ne bir marka işbirliği ne de bir ürün tanıtımı. Ben sadece kendi telefonumda hangi uygulamalar var ve sağlıklı yaşam yaşamak adına hani hangileri sizin için faydalı olabilir onların üzerinde biraz konuşacağım. Elbette bu söylediğim uygulamaların dışında da pek çok uygulama vardır. Hatta siz de onları yorumlara yazarsanız hem iOS'ta hem de Android'de çok mutlu olurum. Böylece birbirimizle bir bilgi alışverişi de yapmış oluruz. Telefonunuzda saklayabileceğiniz en iyi uygulamalardan bir tanesi bence e-nabız uygulaması. Çünkü bu sizin hem bilgilerinizi içeriyor. Dolayısıyla hem sizin bazı şeyleri unutmamanız adına önemli. Hem de bir doktora gittiğiniz zaman hani doktor size işte daha önce şekeriniz bakıldı mı, böbrek için kreatinin bakıldı mı diye sorduğu zaman direkt olarak bu uygulamayı açıp kendisine bilgi verebilirsiniz ve hatta onunla da paylaşabilirsiniz. O yüzden e-nabız uygulamasının ben çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. E-nabız uygulaması bende de var. Hemen ben kendi e-nabız uygulamamı açacağım bu arada, şurada ayarlamasını da yapalım. Şimdi e-nabız uygulamasında gördüğünüz gibi sizin yaşınız, boyunuz, kilonuz her şey sizin girdiğiniz verilere göre zaten saptanmış durumda. Ama bunun yanı sıra mesela hemen daha giriş sayfasında önemli bir hesaplama var. O da ne? Kalp krizi riskinizi gösteriyor. Mesela kendiniz için veya başkası için bir hemen hesaplama yapıp 10 yıl içinde kalp krizi riskinizi belirleyebiliyorsunuz. Mesela benimkilere hemen girelim. Sigara kullanıyor musun? Hayır, sigara kullanmıyorum. Total kolesterolün kaç? Benimki 180 civarında total kolesterolüm. Kan basıncım 120'nin altında. Bazen hani 125 falan oluyor ama genellikle 120'nin altında. O yüzden 120'nin altını kabul ediyorum. HDL oranım da benim 42. Dolayısıyla 46 diye 40 ile 49 arası, zaten Türkiye'de genellikle 40 ile 49 arasında. Ve hesaplaya bastığım zaman benim 10 yıl içindeki kalp krizi riskimi gösteriyor bu. Ama bu tabii e-nabız uygulaması sadece bununla sınırlı değil. Bir kere hani daha önceki hastane ziyaretlerinizi gösteriyor. Orada neler tespit edildi, hastalıklarınız nelerdir, hangi reçeteler size verildi, radyoloji bulgularınız nelerdir, tahlilleriniz nelerdir gibi bir sürü sizinle ilgili tıbbi geçmişi artık telefonlarınızda saklayabiliyorsunuz. Hem siz geri dönüp bakabilirsiniz hem de doktora gittiğiniz zaman bunları doktorunuzla paylaşıp onun da daha doğru karar vermesini sağlayabilirsiniz. Bunun yanı sıra burada önemli noktalardan bir tanesi de şu.
Sizin telefonunuzda kayıtlı olan verilerinizi de entegre ediyor ve bu uygulama sayesinde böylece işte hani günlük egzersiz limitiniz veya düzeyiniz nedir, işte ne kadar kalori yakıyorsunuz kabaca, bunların hepsini görebiliyorsunuz. İşte hani adım sayınızı gösterebiliyor ve bunu işte hafta olarak son 10 gün içinde, son 20 gün içinde gibi filtrelemelerde mevcut. Dolayısıyla işte nabzınız mesela nasıl seyrediyor genellikle bunu görebiliyorsunuz. Bisiklete biniyorsanız bisiklet mesafesini gösteriyor. Kalori yakmanızın aktif kalori ne kadar yakıyorsunuz onu gösteriyor vesaire. Yani bu açıdan hakikaten oldukça kıymetli bir uygulama diye düşünüyorum ben. Profilinize döndüğünüz zaman burada kendi bilgilerinizi giriyorsunuz ama onun ötesinde mesela ilaçlarınızla ilgili bilgiyi verebiliyor size. Veya bunun yanı sıra mesela en yakın hastaneyi sizin konum bilginizi paylaşmanıza göre en yakın hastaneyi gösterebiliyor. Dolayısıyla kıymetli şeylerden bir tanesi bu. Gelelim benim telefonumda olan bir başka uygulamaya sağlık açısından. O da elbette özellikle pandemi sürecinde daha çok kullanmaya başladığım Hayat Eve Sığar ya da kısaca hes uygulaması. Şimdi hes uygulamasında önemli noktalardan bir tanesi şu. Uygulamayı yükledikten sonra size Bluetooth'u açıp açmayacağınızı soruyor. Burada mutlaka Bluetooth'u açmanız gerekiyor. Çünkü biraz sonra anlatacağım bu özelliği tamamen Bluetooth'un açık olmasıyla ilişkili ve herkes eğer açarsa bir anlam kazanıyor. Şimdi burada mesela hes uygulaması açtığınız zaman yoğunluk haritasına girdiğiniz zaman sizin bulunduğunuz bölgede koronavirüs vaka sayısının ne kadar sık olduğunu gösteriyor bu. Özellikle renkli haritaya bastığınız zaman yoğun olan bölgeleri kırmızı olarak görüyorsunuz. Mesela bizim bölgemizde gördüğünüz gibi koronavirüs etrafımızda ufak alanlarda yer alıyor. Ama mesela karşı tarafa, yani Avrupa yakasına baktığım zaman özellikle Fatih bölgesinde mesela oldukça bir yoğunluk olduğunu görüyorum. Zeytinburnu'nun hemen arkasında bayağı yoğunluk olduğunu görebiliyorsunuz. Ve Avrupa yakasında biraz daha koronavirüs açısından yoğunluk olduğunu görebiliyorsunuz. Ha, bunlar nerede önemli? Bunu sağlık anlamında nasıl kullanabilirsiniz? İşte mesela o hafta sonu bir pikniğe mi gitmek istiyorsunuz arkadaşlarınızla? Hemen bu haritayı açıp hangi bölgelerde kırmızılık olduğunu görebilirsiniz ve bu bölgeye göre bir karar verebilirsiniz. Veya ülkenin başka bir yerine gideceksiniz. Hani nerelerde koronavirüs daha sık görülüyor? Burada çok net olarak görebiliyorsunuz. Bu uygulamadaki önemli noktalardan bir tanesi de şu. Gördüğünüz gibi sağ üst köşede bir ikon var. İki kişinin bir arada görüldüğü bir ikon var. Bu ikona bastığınız zaman son bir gün içinde, 7 gün içinde ve 14 gün içinde fizik mesafeyi bozduğunuz kişi sayısı size veriliyor ve bunlardan kaçının riskli olduğu görülüyor. Mesela son bir gün içinde benim hiçbir riskli temasım olmamış. Son 7 güne bakalım mesela. Son 7 günde 8 kişiyle fizik mesafem biraz problemli hale gelmiş. Yani Dikkat etmemişim. Bu elbette şeyle de ilişkili olabilir. Muayene sırasında haliyle oluyor. Ama riskli kişi, yani koronavirüs açısından riskli bir kişiyle temasım mesela olmadığını görüyorum. Son 14 güne baktığım zaman da yine rakamların çok değişmediğini görüyorum burada. Dolayısıyla bence HES uygulamasının iki önemli özelliği bu. Yani yoğunluk haritasına bakmak, bir de riskli temasınız var mı yok mu bunu mutlaka kullanmak açısından bu uygulamanın yararlı olduğu kanaatindeyim. Ayrıca buradaki HES uygulamalarını işte sorgulayabilirsiniz, HES kodu başvurusu yapabilirsiniz ve HES kodunuzu da burada saklayabilirsiniz. Bunun yanı sıra benim önereceğim uygulamalardan bir tanesi de eczane uygulaması. Herhangi bir eczane uygulaması burada sizin işinizi görecektir. Çünkü sağlıklı yaşam için hani önemli şeylerden bir tanesi de ani ortaya çıkan hastalıklar veya düşmeler, kazalar gibi, travmalar gibi durumlar. Burada da bazen hani kişi acaba eczane nerededir, nereye gideceğim, nöbetçi kimdir diye sorguluyor. Bunun için bence telefonlarda olması gereken uygulamalardan bir tanesi de eczane uygulamaları. Birçok eczane uygulaması var. Burada özellikle bir tanesini söylemiyorum. Ama işte benim mesela elimde tuttuğum eczane uygulamasında en yakın mesela nöbetçi eczaneye bastığım zaman orada benim bulunduğum konuma göre en yakın eczane neredeymiş çok net olarak gösteriyor. Hatta mesela birini tıklayalım. İşte Çengelköy Eczanesi. Onu istersem arayabilirim. Şu köşede bir telefon noktası var. Ya da işte harita uygulamasıyla benim buraya gitmemi sağlayabilir. Böylece vakit kaybetmeden hızlıca ihtiyacım olan eczaneye de ulaşmış oluyorum. Dolayısıyla bu uygulamanın da mutlaka olması gerektiği kanaatindeyim. Aynı zamanda tabii benim burada gördüğünüz gibi uygulamalar içinde profesyonel olarak kullandığım uygulamalar da var. Bir hekim olarak kullandığım uygulamalar var. Fakat size mesela en şiddetle tavsiye edeceğim uygulamalardan bir tanesi de bir D vitamini uygulaması aslında. Biliyorsunuz özellikle pandemi döneminde D vitamininin ne kadar önemli olduğunu gördük. Bunu zaten defalarca biz söylemiştik. Özellikle virüsten korunmada bağışıklık sistemini ayakta tutmak için önemli. Bunun yanı sıra hasta olduğunuz zaman D vitamini düzeyi düşük olan kişilerde koronavirüs enfeksiyonu daha şiddetli olduğunu görmüştük. O yüzden mesela burada bir D vitamini uygulamasını ben size gösteriyorum. Bunun en önemli özelliği ne? Sizin bulunduğunuz yeri algılıyor ve buna göre sizin hangi saatler arasında güneşe çıkarsanız, güneşlenirseniz D vitaminini maksimum seviyede alabileceğinizi gösteriyor. Ben mesela Üsküdar bölgesinde olduğum için bana diyor ki saat 10.06 ile 3.36 arasında çıkarsan D vitamini alma şansın artıyor. Dolayısıyla buna dikkat et diyor. Hatta burada ayarlayıp kabaca kaç ünite D vitamini aldın onu bile hesaplayabiliyorsun. Dolayısıyla böyle bir uygulamanın da yararlı olduğu kanaatindeyim.
Ve tabii sağlıklı yaşam için en önemli şeylerden bir tanesi de biliyorsunuz fiziksel aktivite oranımızı yüksek tutmak, yani egzersiz. Bu pandemi döneminde, geçen Mart ayında başlayan pandemi döneminde hepimiz evlere kısılıp kaldık. Ben bu arada ne kullandım onu söyleyeyim size. Biliyorsunuz zaten Instagram'dan beni takip edenler bilecektir. Pek çok hocamla beraber online eğitim yaptık. Ama ben burada mesela bazı günler işte Nike'ın aplikasyonu uygulamasında kullandım. Burada hakikaten bir sürü seçebileceğiniz uygulama çeşitleri var. Bu yani fiziksel aktivite çeşitleri var. İşte mesela temel seviyeye gideceksiniz, gidebilirsiniz. Bu temel seviyeye gittiğiniz zaman işte ortalama kaç dakika olduğu, ekipman gerekip gerekmeyeceği, yoğunluğunun ne kadar olduğu gibi birçok bilgiler var burada zaten. Ve başlat dediğiniz zaman
Yoga kuvvet antrenmanına hoş geldin. Burada sıcak ve olacağız.
size anlatarak zaten devam ediyor.
Bu sayede yavaşça rahatlamış.
Neler yapmanız gerekiyor. Hatta istiyorsanız arkasına bir müzik de açabilirsiniz.
Ellerini göğüs kafesine koy.
Kendi istediğiniz bir müziği açabilirsiniz ve onunla devam edebilirsiniz. Ben mesela bundan çok faydalandım.
Alırken karnını ve göğsünü
Birçok böyle uygulama var. İlla sadece hani Nike yükleyin değil ama mutlaka egzersiz uygulamaları telefonunuzda olmalı ki sağlıklı bir yaşama adım atabilin. Benim kullandığım uygulamalar arasında sağlık uygulamalarında ben çok sağlık uygulamasını da çok tercih ediyorum açıkçası. Tabii ki burada özellikle akıllı saatler biraz ön plana çıkmaya başladı. Biliyorsunuz işte Apple Heart Study önemli noktalardan bir tanesiydi ve Apple Heart Study FDA onayı alarak telefonlarda EKG uygulamasını başlattı. Oksijen satürasyonu ölçümü yakında gelecek. İşte koronavirüs de dediler ki en önemli şeylerden bir tanesi el yıkama olduğuna göre biz buraya bir 20 saniyelik sayaç koyalım. Dolayısıyla elinizi yıkamaya başladığınız zaman sayaçı var vesaire. Ama hakikaten EKG bence çığır açan noktalardan bir tanesiydi burada. Şimdi burada nasıl yapıyor? Saatte ben hemen uygulamayı açıyorum. Uygulamayı açtıktan sonra parmağımı saatimin o yandaki düğmesine hafifçe bastırıyorum. Böylece benim kalbimin atışındaki elektriksel akımı ölçüyor. Yani bir devre oluşturmuş oluyor. Ve 30 saniye boyunca benim hani kalbim nasıl atıyor ona bakıyor. Özellikle ritme bakıyor. Normalde şimdi EKG'de biz birden fazla derivasyon çekeriz. Yani birden fazla aksı tespit ederiz ve kontrol ederiz. Tabii ki bu sadece tek aksı gösteriyor ama hangi açıdan önemli? Bir ritim bozukluğu var mı? Esas olarak ona bakıyor aslına bakarsanız. İşte mesela şu anda benim ritmime baktı ve bir problem olmadığını gösterdi. Yani ritim bozukluğu olmadığını gösterdi. Bu en önemli noktası zaten bu. Kalbiniz hızlı atıyor olabilir ama ritmi düzenli mi değil mi ona bakıyor. Ve işte benim mesela şu anda telefonuma son çektiği EKG'yi de attı. Saatini atıyor, tarihini atıyor. Hatta istiyorsam doktoruma da PDF olarak gönderebiliyor. Bu bence önemli ilerlemelerden bir tanesi. Yakın gelecekte işte oksijen satürasyonunun ölçülmesi gibi şeyler olacak. Yeni seride gelecekmiş onlar da. Onları da göreceğiz.
Bunun dışında bu uygulama içinde, mesela sağlık uygulaması içinde benim en dikkatimi çeken şeylerden, takip ettiğim şeylerden bir tanesi uyku takibi. Neden? Çünkü biliyoruz ki uyku sağlık için en önemli unsurlardan bir tanesi. Eğer 7 ila 9 saat arasında uyumuyorsanız, kaliteli uykunuz yoksa hastalıklara davetiye çıkarıyorsunuz. <laughs> Ben şimdi buraya baktığım zaman 5 saat 48 dakika uyumuşum ortalama bu hafta içinde. Evet, bu hafta benim biraz uykum kötüydü, bunu hissediyorum. O yüzden bu konuda dikkatli olmam gerektiğini en azından biliyorum. Demek ki hani uykuma biraz daha özen göstereceğim. Bu arada o açığı da sağlıklı ve dengeli beslenmeyle kapatabilirim diye düşünmem gerekiyor. Farklı uygulamalar var hakikaten uykuyla ilgili. Hani ne kadar kaliteli uyuduğunuzu ölçen uygulamalar var. Farklı uygulamalarda eğer sizin de hani hoşunuza giden varsa lütfen benle bunu paylaşın. Tabii ki bu saatler sayesinde aktivitenizi ölçebilirsiniz. Aylık, haftalık olarak görebiliyorsunuz. Ne kadar egzersizinizi yüksek tutuyorsunuz. Bunları da bu uygulamalarla görmüş oluyorsunuz. Aynı zamanda VO2max, yani bugün sadece kalp hastalığı değil, aynı zamanda hani kalp damar sisteminin ve solunum sisteminin sağlıklı çalışıp çalışmadığını gösteren VO2 Max uygulama ölçümleri de burada önem kazanıyor bence. Evet, kısa ve hızlı bir şekilde size telefonumda olan sağlık uygulamalarını ve size de tavsiye edeceğim uygulamaları paylaştım. Bunların illa birebir aynısı olması önemli değil ama en azından mutlaka kullandığınız işte akıllı saatler, telefonlarda teknolojiyi kullanarak hangi kriterlere dikkat etmeniz gerektiğini ve nasıl kullanmanız gerektiğini biraz anlatmaya çalıştım. Mümkün olduğu kadar hızlı ve özet olmasına özen gösterdim. Umarım siz de bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğendim ve paylaş tuşuna basmayı ihmal etmeyin ve özellikle sizin kullandığınız uygulamaları da yoruma yazın. Yani sizin önerdiğiniz uygulamalar var mı? Bunları da gerçekten bilmek ve öğrenmek isterim. Evet, hepinize bu dakikaya kadar bizle kaldığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki hafta yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.